3 bilgisayar mühendisi arkadaş 2025 yılı bitmeden milyonluk proje geliştiriyoruz Part 5. Bir uygulamayı indirdin, açtın ama daha giriş yap ekranından sıkılıp kapattın mı? Çoğumuz için o ekran bir sınav gibi. Ya kalıyoruz ya çıkıyoruz. İşte bu hafta Sorsana'da o sınavı geçtik. Tuna onboarding ve giriş ekranlarını tamamladı. Kullanıcı artık uygulamaya ilk adımını atarken ne yapacağını biliyor ve yönlendiriliyor. Sade, net ve kafasını karıştırmadan. Ben bu ekranların backend bağlantılarını kurguladım. Artık kayıt olan biri veri tabanına kaydediliyor ve sistemle güvenli bir şekilde bağlanabiliyor. Yani artık giriş yap butonu sadece bir görsel değil, gerçekten çalışan bir yapı. Muhammed Ali ise bu süreci anlatan Instagram içeriklerini hazırladı. Çünkü projeyi sadece yapmak değil, anlatmak da önemli. Birileri dışarıdan baktığında ne yapıldığını bilmeli ki dahil olmak istesin. Bir sonraki videoda giriş yaptıktan sonraki temel mantığı kurgulayacağız. Part 6'da görüşmek üzere.